Her yerde Mona Lisa. Hem de bizi bıktıracak kadar her yerde. Peki neden bu kadar ünlü bu tablo? Belki de bu ünün nedeni Mona Lisa'nın mutlu mu yoksa hüzünlü mü, neşeli mi yoksa donuk mu olduğunu kestiremememizde yatar. Cevaplardan birisi Leonardo da Vinci'nin kullandığı bir teknikte gizli. Bu tekniğin adı İtalyanca adıyla sfumato'dur. Yani bir formun diğeriyle kaynaşmasını sağlarken daima hayal gücümüze bir şeyler bırakan bulanık dış hatların ve yumuşak renklerin kullanıldığı erime tekniği. Leonardo Mona Lisa tablosunda ifade denilen şeyin ağzın köşeleri ve gözlerin köşelerinde gizli olduğunu bildiğinden bu noktaları özellikle belirsiz bırakmış ve bu nedenle bizler Mona Lisa'nın ruh durumunu tam olarak kestiremiyoruz. İşte o nedenle yeterince her yerde görsek de bu tabloyu yine de düşüneceğiz bu hanımcağızın ruh durumunu.